Merhaba arkadaşlar, Trace Studyo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bellek azaldı veya yetersiz bellek gibi hataların çözümünü göstermeye çalışacağım. Bu hatalar genellikle RAM yetersizliğinden veya programların RAM'i fazla kullanımından meydana gelebiliyor. Burada gördüğünüz gibi belleği azaltan programları kapatın gibi seçenekler olabiliyor. Ben bu hata ile Photoshop programında iken karşılaştım. Bunun çözümü için Photoshop programını açıyoruz. Burada düzen sekmesinde tercihler kısmından genele tıklıyoruz. Açılan pencerede performans sekmesine geliyoruz. Burada RAM kullanımını gösteren bir ayar mevcut. Bende bu ayar 2500 MB civarındaydı. Eğer 4 GB bir bilgisayara sahipseniz bu ayarı 1 GB sınırına getirebilirsiniz. Böylece sisteminiz daha rahat çalışacaktır. Eğer bu şekilde yaptınız ve yine hata almaya devam ediyorsanız, sanal bellek oluşturarak da bu hatanın önüne geçebilirsiniz. Bilgisayarıma sağ tıklayıp özellikler dedikten sonra gelişmiş sistem ayarlarına tıklıyoruz. Buradan performans bölümündeki ayarlar butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede gelişmiş sekmesine geldikten sonra sanal bellek bölümündeki değiştir butonuna basıyoruz. Burada C diskinde bir sanal bellek oluşturmamız gerekti. Özel boyutu işaretleyerek kutucuklara 16 GB'a kadar yazabilirsiniz. Buradan hesapladığınız zaman ise 16.384 MB şeklinde yazabilirsiniz. Ben iki katını yazmayı tercih ediyorum. Yazdıktan sonra ayarla butonuna bastığımızda kaydetmiş oluyoruz. Daha sonra uygula diyerek çıkabiliriz. Bu işlemleri yaptınız ve yine RAM zorlanıyor ise Windows'un kendi güncellemelerinden kaynaklanıyor olabilir. Bunun için ise başlata hizmetler yazıyoruz. Buradan ilk önce Windows Search bulmamız gerek. Bulduktan sonra sağ tıklayarak durdur ve devre dışı bırak diyoruz.
Daha sonra ise Windows Update'i bulmamız gerekiyor. Bulduktan sonra bunu da durdur ve devre dışı bırak diyerek onaylıyoruz. Böylece sistemimiz daha az RAM yiyecek ve daha hızlı çalışacaktır. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayınız. İyi günler dilerim.